Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Ender var. Hoş geldin Ender.
Selam.
<laughs> Bir ara cevap vermeyeceğim sandım aga. <laughs> Harbiden.
Aga aga, aga uyuz ettik istedim seni. Hoş bulduk bu arada aga. Ve demirleri çökmedin aga, beni takip ettim. Bak sen orada bir kandırdım aga seni.
Aynen, fake'e gittim o yüzden.
Köylü Reis'e doğru bir çektim aga, demirleri kendim aldım.
Bayağı iyi ya.
Köylü Reis'e bir selam demeni istedim aga ama demedin.
Aga o, otomatik kendisi verdi bana selam. Gerek duymadım ben de ona selam vermesine.
İşte aga bu reis bu kadar reis biri bu ya.
Harbiden de.
Hala bu sonla karşılaşıyorum abi ya. Sol tarafa bir kere tıklıyorum, iki kere işiyor. Çok uyuz bir olay gerçekten ya.
<laughs> Aga ben de bu sırada demirleri alıyorum.
A- aga sana bak bir şey diyeceğim aga, tamam mı?
Tamam. De.
Bir şey.
Bayağı iyi ya. Bu arada gençler, e, bu videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Bu videoya iki yüz üç yüz like gelirse acayip gaza gelirim. E, Ender'in şerefine de iki yüz üç yüz gelirse daha da gaza gelirim.
Yani arkadaşlar iki yüz üç yüze bile üç yüzü kendisi için eşittir yedi yüz like istiyor arkadaşlar Anıl.
<laughs> O biraz...
<laughs> İyi beğenirseniz çok gaza gelmiş olur Anıl şu anda arkadaşlar. Aga kendine bir demir set yap, ben de blok alayım aga. Ben bir seksi yumurtamızı kaplayayım aga, tamam mı? Çok seksi bir ateşli bir yumurtamız var aga.
Aynen aga. Ona bak, onlara onlara kaplaman lazım aga zaten. Ben şunları şöyle alayım.
Aga çok reis.
Harbiden tam reis abi.
Aga reis lafını da iyi getirdim ha ağzınıza.
Harbiden de ya.
Neyse zaten yeni laf arıyorduk. Baymıştı, uyuz oldum.
<laughs> Aynen aga. <laughs> Dur dur şu demirleri de alayım da ben. Kendime yeni şeyler yapacağım.
Değil mi, bir gazı bir kendine gel aga. Ortaya mı gitsek aga yoksa direkt adalara yol yapalım, gel gel.
Aynen aga, ben bir de set yapayım kendime, yoksa uyuz olurum.
Ne olursun aga?
Uyuz.
Hmm.
İyi, iyi uyuz oluyorum değil mi Ender?
Aga bayağı iyi uyuz oluyorsun. Anıl ben adama doğru yol yapıyorum da aga alır mıyız sence ya?
Bir yemek Aga alırız gibi mi geliyor da inşallah senin...
Adamlar dikkat etmiyor yumurtalarına ama bana birazcık daha demir lazım. Ha, demir reisler buradaymış. Ya leş gibi bu köyü içeri yapmışlar. İki saat böyle dolanıyorsun öyle çok leş gibi.
<laughs> Bayağı iyi ya. İyileşiyor ya.
Kokutuyor. Bizi osurmuş buraya aga şey bizim reis. Kokutuyor.
Bizim reis hep zaten oraya sıçmış zaten aga.
Kulu
Orası bok kokuyor.
Aga hem sıçıyor bokun üstüne osuruyor aga, bir de daha da gaza getirmek için.
<laughs> Bayağı iyi.
Ananı sikeyim. Düştüm.
Düştün mü?
Darara. Aga, bir dakika, hüzünlü şarkı nasıl yapılıyor aga? Unuttum lan.
<laughs> Bayağı iyi ya. De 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 de. Nasıldı lan?
Aga ben, ben unutunca sen de unutuyorsun bak.
Harbiden de ya. Normalde biliyorum aslında, biliyor musun aga? Şimdi videodayken aklıma gelmiyor.
De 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 de. Yok böyle aga uyuz oldum.
Değil mi?
Unuttum.
Senin de gelmiyor aklına aga, değil mi? Benim de gelmiyor. O yüzden.
Evet videodayken benim beynim yok oluyor.
<laughs> Bayağı iyi ya.
Aga blok almamız lazım yalnız, söyleyeyim de tekrardan.
Heh. Aga bende kırk sekiz blok var bu arada.
Aga yol yapsan o zaman, ne işin sen? Aga bu arada yılbaşı skini nasıl aga bak.
Dur.
Kar yağıyor, yılbaşı geliyor.
Aga vallahi adam efsane skin yapıyor ya. Bir taş kılıç yapayım da. Ha.
Sen de ed editli mi seninkinde böyle bir yere?
Vallahi aga güzel olabilir.
Siz değilim.
Aynen aga, bence çok güzel olur. Şu karşıya geçelim değil mi Ender? Hazır yol olmuşlar.
Hı hı, aynen aga aynen. Adamlar yumurtasını yok edelim. Gri renkler zaten. Gri renklerin yumurtası hala duruyor. Arkandayım Anıl ve adamlar da dikkat et geliyorlar.
Sen, sen beni koru aga.
Anıl geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel aga.
Geliyorlar mı? Aman abi geri gelelim. Tamam aga. Aga keşke iki üç blok daha iki üç blok daha koyaydım iyiydi ya.
Aa benim taş kılıcım da yoktu, ben bir taş kılıç alayım. Hadi bir bekle, ben de taş kılıç alayım da kendime. Tahta kılıcı fazla bir etki yapamam onlara karşı. Taş kılıç ne kadardı Anıl? otuz mu yirmi de?
Aga otuz iki demir.
Aga otuz bir demirim vardı, Allah kahretsin.
<laughs> Aga şansa bak ya, bende de hiç demir yok, şans.
Oğlum benim bir otuz birle bir tankıntım var aga şu son zamanlarda. Crazy Craft videolarımın aga en az diyelim kaç tane bölüm var?
Ha.
kırk bölüm var diyelim. kırk bölümden yirmisi aga otuz bir dakika.
Adam kendisi blok koydu aga, artık kendimiz rushlayabiliriz oraya.
Tamam aga bekle, rush'lamadan önce birazcık blok alıyorum.
Adam rushladı aga bu arada.
Aga geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel Anıl, beni dinle lütfen, beni dinle.
Tamam aga, öldüm bu arada, uyuz oldum.
Aga ben de adamı öldürdüm. İşte bu.
Aynen aga. İşte bu. Bu arada direkt tahta kılıç vardı aga. Ben seninle beraber geliyorum.
Tabii çabuk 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 çabuk. Adamın yumurtasını kırmalıyız Anıl.
Geldim aga, geldim geldim geldim.
Aga kazma yok, uyuz oldum. Kazma yok. Kazma getirdim mi aga? Adam yumurtamızı okşayabilir.
Yok aga.
Çabuk kazma alalım. Sen içeri git köyden kazma al, ben de adamı yolladım.
Hemen kazma. Köylü tamam, aynen aga. Aynen aga. Dur. Gel abi. Aga adamı vurulmuyor.
Sen kazma, sen kazma, sen takma, sen kazma.
Tamam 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 tamam. Tamam aga, alıyorum aga.
Herifi ben Türk Hava Yolları'na yolladım aga. Piyu uçuşlarda şu anda.
Çok iyisin be. Hemen abi.
İyi yolculuklar dileriz ona. Aga hadi kır onu, hadi.
Abi kırdım.
İşte bu.
Kırdım aga. Çok iyi. Artık adamlar doğdu mu?
Aga hiç artık o ses gelmiyor ya, ona uyuz oldum.
Harbiden de ya. Bir tane kendime taş kılıç yapayım aga bu arada.
Neyse bir bağırıyor.
Kendime taş kılıç yapayım. İki tane taş kılıç yaptım. Uyuz oldum şu an kendime. Aga bana ye- yemek falan yapabilirsen çok iyi olur bu arada.
Aga deri set yap kendine, deri set yap. Attım o uçakı. Aş yok, bak kapının önüne attım, kendine deri set yap aga. Ben de diğer yere doğru yol yapıyorum.
Tamam aga. Ee, şimdi harbiden de sıçarız ha.
Bize yol yapan varsa sıçtık.
Bu arada bütün demirleri aldım aga. Bir dakika hemen Reis'e gidiyorum. Bir kendime set yapıyorum. Dur aga.
Tamam. Aga onların boyu neden büyük sence?
Burunları mı aga?
Hmm.
Vallahi hiç düşünmemiştim.
Hep dikkat çekiyor ve her, herkese sorarım bu soruyu.
Herhalde Ga- Gargamel'in ailesinden bir insan aga bence.
Aga Gargamel kötü birisi yani.
Gargamel.
Gargamel, Gargamel kötü birisi aslında aga.
<laughs> Bayağı iyi Gargamel.
Onlar dost canlısı.
Ha.
Gargamel onları yemiş o zaman aga, öyle mi diyorsun?
Aga bence öyle olmuş. Yani benim şahsi fikrim.
Aga şu ana kadarki en mantıklı cevabı sen verdin yani.
Tabi.
Abi burada yumurtacı reisler falan yok olmuş burada, yumurtacılar.
Orada yanına geliyorum aga hemen.
Yumurta artık, yumurta artık satmıyor bunlar. Bir dakika şöyle bir ilerleyelim. Ben adadan adaya atlıyorum da Anıl.
Helal be.
Aa, en büyük rakibim şu anda pembeler galiba.
<laughs>
Yok pembeler, sarılar, yeşiller falan.
Biz zaten sarıymışız aga. Aga morlara dalıyorum aga, morlara dalıyorum.
Dal aga, arkandayım, geliyorum aga.
Köpek gibi gel aga. Hadi kır lan şunların yumurtasını. Kıralım, kır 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 kır. Çabuk kır aga, çabuk çabuk.
Kırıyorum aga.
Sen yumurtacı kırıcısın.
Kırdım aga. Aha, biz yumurtacı gençliyiz.
Tamam şimdi bunları ölümüne öldürelim aga. Ölümüne öldürelim nedir ya?
<laughs> Harbiden de.
Aga vuramadım buna.
Aga! Arkadan vurdu. Uyuz oldum.
Tamam sorun değil, sorun değil, sorun değil.
Tamam aga.
Aga adamların biri ilerliyor ya.
Geleyim de.
Uyuz oğlum bunlar niye böyle? Al işte ya.
Ne oldu aga, sen, sen de mi aşağı düştün yoksa?
Şunu. Aga herif bizim bölgeye doğru geliyor, ona uyuz oldum.
Aga ben bizim base'deyim de.
Tamam aga morları da hallettik sayılır. Aga yumurtamız kırıldı.
What the fuck?
Anıl ya aga what the fuck. Geri çekil Anıl, ölme ne olur ölme aga. Anıl geliyorum vallahi geliyorum aga, vallahi geliyorum, ölme ölme ölme.
Aga büyük ihtimal ölecek aga.
İşte bu aga, işte bu, ölmedin. Hadi hadi hadi.
Aga ölme.
Aga öldü adam galiba.
Düşürdüm büyük ihtimal. Öldürdün aga da bizim yumurtayı kırdılar ya, acayip şu an uyuz oldum ya. Bizim ölmememiz lazım.
Aga kazanmam lazım bu oyunu.
Aynen aga ya.
Aga tek rakibim şu anda siyahlar aga. Siyahları öldü kırarsak aga G G. Acil benim bir kazma almam lazım aga.
Tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
Leş gibi acilemde. Hop bir kazma aldım. Birazcık blok alacağım. Heriflerin seti de deri aga.
Aga işte bizim bu oyunu kazanırsak acayip güzel olacak bu oyun. Hemen şu seti giyeyim.
Aga tam ben gerekenleri aldım aga. Yemek yoktur. Yemek almayı unuttum.
Ben senin için alıyorum aga. Heyecandan da alamadım.
Abi dur dur gerek yok. Ben kendime et aldım birazcık aga. Hop tamamdır aldım.
Ben de üç tane aldım.
Hadi Anıl yapabiliriz aga. İnanıyor musun aga?
İnanıyorum Ender. Bunu başarabiliriz.
Aga inanırsak yaparız. Aga. Adamlar bu taraftan geldi. O yüzden bize bu tarafa doğru gideceğiz. Dikkat et, et yani ilerlediğin adımlara.
Aynen aga. Bu arada kaç kişi kaldık aga?
Adamlar orada şu anda bak. Bu siyah renkler. Aga siyah renklerden korkalım çünkü onları öldürdüğümüzde tekrar şey yapacaklar.
Aga bu adam kendini kaslı hissediyor.
İksir var aga onda. İksir var onda aga. Bu iş kendi canlı bomba yapacak ana söyleyeyim.
Aynen aga, bence de bana doğru geliyor.
Canlı bombacı reis.
Harbiden de yani.
Elindeki iksire dikkat et, o can götürüyor bayağı biliyorsunuz zaten.
Aynen aga biliyorum da şimdi diğer taraftan da adam adam gelmesin, başlara gelmeyelim. Bu arada adam sana geliyor aga.
Herif bize iksir atmaya çalışıyor ya.
Uyuz oldum ya, öldürsek.
Kendisi çekmeye çalışıyor.
Harbiden de.
Hop blokları üstüne doğru koyup çıkarsak ya ne yapacak? Aynen böyle.
Aga sen ona madem alırsın büyük ihtimal.
Sen de dikkatini çek aga aşağıdan. Oo bloğ varmış, uyuz oldum.
Aynen aga. Bu arada ben bayağı bir demir de aldım.
Herifin ölmek umurunda değil aga. Sen de belli bir... Sen öbür taraftan yol yap aga bak. Sen de öbür taraftan.
Ben direkt o zaman blok yapmaya gidiyorum aga.
Sen düşersin aga ya da sen burada kal ya.
İyi düşüyorum ha.
Düşer misin?
Yok aga düşmüyorum da ama salla şimdi dediğini yapalım. Bazen seni dinlemek gerekiyor.
Aynen aga o zaman beklesem. Ben bu adama bak üstten taktik yol yapıyorum aga.
Aynen aga, iyi yaparsın.
Aga lag oldu, düştüm.
Yemin et.
Vallahi öldürdüm ama adamı.
Helal.
Aga çok gel. Kırdım aga yumurtanı, kırdım kırdım kırdım.
Çok helal be.
Hadi aga. Kesiyorum aga herifi.
Neredesin sen?
Kapışıyorum aga.
Geliyorum.
Aga aga kesim kesim kesim.
Geliyorum aga. Geldim.
Aga bir tek yeşil renk kaldı ya. Yeşil renkte tek kişi. Hmm.
Adam tek kişi mi aga?
Yeşil renk aynen, yeşil renk tek kişi aga.
Aynen.
Ama şeyde de bir kişi var. Pembelerde de bir kişi var. Şimdi ortaya doğru gidelim. Oradan doğru rengi alıyorum.
Arkandayım aga.
Gel aga. Ölmemeye çok dikkat et aga. Yollar çok riskli.
Aynen aga. Yavaş yavaş.
Hop dur şurayı ben atayım senin için.
İyi yaptın aga.
Aman nerede şimdi bir dakika. Ortada item kasabiliriz istiyorsan.
Vallahi güzel bir bölüm oluyor aga. Aynen, altınlarımızı da alalım şuradan.
Aynen aynen. Aga beş tane elmasım var şimdi bak. iki tane de altın alsam. bir, iki tamam.
Ben de buradan bir diamond aldım aga.
Aga bak yeşil o tarafta. Gel gel, gel takip et. Anıl geliyor musun?
Geliyorum aga, geliyorum.
Yeşil gaz rahatız.
Sen neredesin Ender? Ha, gördüm.
Aa herif demir set ananı satayım. Hii.
Sen ciddi misin aga?
Aga maalesef ciddiyim ya.
Aga yaya ok yapmam, yapalım ya. Bende iki diamond falan var aga.
Aynen o zaman ortada kalalım birazcık ya, aynen aynen.
Bende iki diamond falan var aga.
Aga bende de dokuz tane var.
Atayım mı sana iki diamond'ı?
Yok aga bak orada da bir tane renkli şey var. Mor renge benzeyen bir adam var. Bak o yeşilli, yeşilli neredeydi?
Abi acayip uyuz oldum o iron sete ya. Görmedim ama sen dediğine göre.
Herif kasmış aga, herif kasmış. Hı. Onu takip et o zaman aga, sen ben kastım mı item aga, şimdi dur gideceğim bir demir sete yakın bir item alayım ben kendime.
Uyuz oldum ona ya.
Sen de kendine item al gel aga.
Arkandayım ben de aga.
Birazcık elmas topla ortadan.
Aynen. Sen bu arada dondun bende nedense.
Dikkat et ama adam temiz.
Ya bende ya da sende bir lag var.
Bende de büyük ihtimalle ya. Yok sende var.
E, bende de olabilir aga. Aynen bende var büyük ihtimal.
Sende de olabilir.
Nedense şu iki üç videodur bende bir ping var arkadaşlar, çözmüş değilim. İnternetten büyük ihtimal. Yani.
Bir şey olmaz. Aga aldı mı kendi sen şey elmas yanında? Kaç elmas var?
Aga bende iki diamond, iki diamond'ım var benim. Bu arada adamı gördüm demin. Hani şey ismini.
Aga ben chestplate'i giyiyorum, sen de pantolonu giy aga. Attım aga yere demir pantolon.
Eyvallah aga. Bakayım ben ne yapabiliyorum kendime ya.
Hmm.
Kendime
Adam demir set ya. Demir kılıcı da var. Uyuz oldum. Leş gibi uyuz oldum.
aga kendime ben baş yapabiliyorum. Nice.
O herifin de bizi kesmesi lazım yalnız aga, bizi öldürmesi için.
Değil mi?
Aynen aga. Bak herif çatıdan birisi atak yapmaya çalışıyor o demir sete doğru. Ana! Aga çabuk gel çabuk gel. Bunu gör görüntülemen lazım.
Geliyorum. Bekle aga, korktum lan birden.
Aga leş gibi iyi taktik yapıyor herif ya. Gaza geldim şu anda.
Neredesin aga sen?
Gel. Ha?
Ben bizim base'im, bizim base'im. Neredesin sen? Seni görmedim.
Ortadayım ortadayım ortadayım. Aa kapıcı aga deri set daldı.
Ortaya mı gittin mi?
Deri set ölüyor galiba aga. Aynen deri set G G. İyi yaklaşmıştı ama G G oluyor.
Ben bizim base'deyim aga hala.
Aga yeşile nasıl gideceğiz ya?
Bu seni gördüm aga. Geliyorum sana doğru.
Aga yeşil şu yapıyı yol yapabilirsem aga çok iyi olur.
Sana doğru geliyorum aga. Bekle.
Aga yeşile yaptım. Golden Apple hepsi alacağım aga.
Aga yanındayım ben de bak. Ölürsek hep beraber ölürüz Ender.
Aga.
Aga herif yukarı doğru kaçtı. Çabuk şuraya yolu tamam. Aga geliyor.
Aga arkanda arkanda.
Hadi. Teto power, Anıl Aga power.
Aa!
İşte bu.
Aa düştü işte bu be.
Böyle öldürsün.
Aga şimdi bunun şeyini kırma, kırmamız lazım. Kırdık mı biz bunu?
Aga acil. Aga diğer adamlar da var yanında. Bir tane daha herif var. O çatıda bir yerde, dikkat et aga ona. Aga çabuk gel, çabuk gel.
Buradaki çatıda mı aga?
Çabuk gel aga, bunun yumurtasını kırmamız lazım aga, çabuk. Herifin yumurtası burada aga.
Anladım aga.
Alex Reis.
Adam reis aga, hemen kırmam lazım.
Aga adam çıkmış oyundan, çıkmış, tam pes etmiş. Gene yumurtasını kıralım aga, ne olmaz.
Süper oldu bu.
Kırdım.
Çok iyi be. Bu arada adam tek kaldı büyük ihtimal değil mi?
Aynen aynen, onu da kesersek biter. Aga ilk denememiz, umarım kazanırız aga.
Aynen öyle. İnşallah aga adam hackmekte çıkmasın, uyuz olurum yoksa.
Aynen, ben de uyuz olurum. Golden Apple yaptım aga, al attım bir tane sana.
Eyvallah aga.
Haydi Anil, Anil.
Anilim.
Anil'im.
Ender. Ben bir golden apple yiyeceğim aga, ne olur ne olmaz diye. Şimdiden yedim, canım istedi. Yanına geliyorum aga.
Herifin canı Golden Apple.
Bu arada var ya, düşersem acayip fail olur ha.
Aga dikkat değil. Harda ha. Aslında birimiz internet bir adamın yeni söyle söyleyebilir. Ama saçma.
Bence hiç <laughs> öyle bir T K'ye hiç uğraşmayalım aga. <laughs> Yani bence kötü olur.
Aynen. Kaybetmek istemeyiz çünkü de adam nerede ya? Suda yatıyor olabilir.
Harbiden öyle. Ya böyle insanlara uyuz olurum.
Adam buldum çatıda.
Nerede? Çatıda mı?
Çatıda aga, kesiyorum.
Bekle geliyorum aga.
Kesiyorum. Aga gel gel, kestim aga.
Kesersin.
İşte bu.
Helal be ve G G be.
G G. G G aga, çok iyiydi.
İşte bu ya. Harbiden diyorum işte bu. Evet beyler, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve Ender'e
Aynen öyle. Aga beyler niye diyorsun? Bayanlar da izliyor seni. Uyuz oldum şu anda. Bayanları dışladın.
<laughs> Yok aga, onlar e, gönüllerin tacı ya. <laughs>
O zaman aga arkadaşlar da bence direkt.
E, Ender'e de geldiği için teşekkür ederim aga.
Hı hı. Önemli değil aga. Her zaman her zaman gelirim.
<laughs> Eyvallah aga, teşekkür ederim ve bay bay.
Every time.